Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle farklı bir videoda karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bir oyun videosuna karşınızdayım ve benim kanalımın yanındayız. Arkadaşlar, bugün size bir şey açıklamak istiyorum. Video artık geliyor arkadaşlar. Ben bunu açıklama yapmıştım kanalda. Arkadaşlar, bu kanalda, hoppa. Bu kanalda arkadaşlar başka videolarda olmasını istiyorum ama çok arada sırada yani. Daha çok dediğim gibi kanalın adı gördüğünüz gibi Türkçe Clash of Clash oyunları. Yani daha çok Clash oyunları çekeceğim tabii ki. Ama arkadaşlar böyle yani haftada 2-3 kere bir şöyle GTA 5 yani çünkü yeni PC aldım. GTA 5, Minecraft videoları gelebilir arkadaşlar. Bunu da demek size istiyorum. Arkadaşlar bu karakter size sadece dediğim gibi PC oyunları da gelecek diyorum. Ama Clash oyunları arkadaşlar devam edecek tam hızında. Arkadaşlar bay bay.